Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Mart iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz efendim. Hemen hatırlatmayla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Hadi gelin şimdi o zaman yükselen Oğlaklar Mart iki bin yirmi biri bir masaya yatıralım sizinle. yirmi Mart'a kadar Güneş Balık Burcu'nda olacak. Venüs de Balık Burcu'nda olacak. Yani sizin üçüncü evinizde olacaklar. beş on dört Mart arası Güneş Neptün kavuşumu, on on yedi Mart arası da Venüs Neptün kavuşumu var. Evet, şimdi bütün bu hadise Balık Burcu'nda, demek ki sizlerin doğum haritasında üçüncü evinizde gerçekleşiyor. üçüncü evin konuları geniş olduğuna göre adım adım gitmem lazım ki her birinizi bir yerden yakalayabileyim efendim. Evet, demek ki ayın büyük bir bölümü yirmisine kadar zihniniz bir kere çok faal olacak. Acayip böyle zihniniz faal, böyle bir kararlar almaya çalışıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz, böyle her gün bir fikirle uyanıyorsunuz. Yani zihin çok yoğun olacaktır, öyle söyleyeyim size. Ama Venüs'ün desteği falan orada hoş. Bence yaratıcı fikirleriniz var, makul fikirleriniz var. Bu anlamda güzel de gözüküyor açıkçası. Tabii ki üçüncü ev yakın çevremizi anlatır. Yakın akrabalar, kardeşler, çocukluk arkadaşları, onlarla ortak gündemler, onlardan gelecek haberler ya da onlardan duyacağınız bir takım, ne bileyim, bir, belki bir takım gelişmeler var hayatlarında. Belki siz de onlara müdahale olacaksınız ya da ortak planlarınız var. Bunlar dikkat çekebilir. Bazılarınızın eğitim kararları olabilir. Bazılarınızın böyle kısa seyahatleri gündeme gelebilir. Ticari faaliyetler, ortaklıklı gündemler, bununla ilgili bir vurgu olabilir hayatınızda. Üçüncü ev imzaları anlatıyor. Belki önemli bir imza, önemli bir karar alma. Hani bu şekilde çalışabilir. Aracınızla ilgili de bir gündem olabilir. Gördüğünüz gibi bir sürü konusu var üçüncü evin. Şimdi beş on dört Mart arası, beş on dört Mart arası Güneş-Neptün kavuşumu var. Bu da demek oluyor ki biraz enerjide düşüklük. Evet, beş on dört Mart arası böyle bir enerjinizde bir düşüklük olabilir. Çünkü Güneş enerjimizi anlatıyor. Neptün de onu biraz böyle sömürüyor açıkçası ve o enerjide bir kayıp oluyor. Bu da demek oluyor ki sağlığınıza dikkat edin. Aile büyüklerinin sağlığına dikkat edin. Bir de üçüncü evde olduğuna göre aslında yakın akrabalar, oradaki aile büyükleri vesaire, onların da sağlığına dikkat etmekte fayda var açıkçası. Evet, çok doğru hedefler koyamıyor olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Özellikle de ticari faaliyetleriniz, ortaklıklı işleriniz varsa lütfen büyük büyük kararlar almayın. Evet, o planlar güzel, o planlarınızı yapın ama böyle yirmisinden sonra mesela o kararları alın. Öyle onu demeye çalışıyorum.
Evet, tabii burada Güneş aslında Aslan Burcu'nun yönetici gezegeni. Yani sizlerin sekizinci evinizin yönetici gezegeni. Bu da demek oluyor ki finansal kararlar alırken de ya da aile bütçesiyle ilgili konularda bazı hatalar yapabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun. Üçüncü ev eğitimler evidir. E, Güneş Neptün kavuşumunda çok güzel okült bir eğitime başlanabilir. İşte astroloji ve türevlerine. Hakeza sanatsal bir eğitime başlanabilir. Bence bu kavuşumları, bu tarz kararlarınız varsa değerlendirin derim efendim. Evet, on on yedi Mart arası Venüs-Neptün kavuşumu var. Venüs ilişkiler demek, Neptün orada ilişkileri idealize edeceğimiz anlamına geliyor. Gözünüzde çok büyütebilirsiniz. Bazen çok büyük bir aşk, büyük bir ilişki de getirir. Ama tabii ki bu böyle acayip bir kendini kaptırma da getirebilir. Yavaş, çok kendinizi kaptırmayın. Genel olarak o Neptün bir sis etkisi yaratacaktır. Çok da güvenmeyin. Yani onu da söylemek istiyorum. Evet. Şimdi tabii finansal kararlar alırken dikkat edeceğiz. Venüs finansal bir gösterge, Neptün orada yanlış finansal kararlar almanıza sebebiyet verebilir. Ayrıca Venüs onuncu evinizin de yönetici gezegeni. Sanki üstlerinizle olan ilişkiler ve ailevi ilişkilerde böyle bir takım hayal kırıklıkları getirebilir. Ee, o yüzden hep diyorum yani bu ay böyle çok idealize etmiyoruz hiç kimseyi, ona dikkat edin. yirmi Mart itibariyle Güneş Koç burcuna giriş yapacak. Venüs de kendisine eşlik edecek. yirmi Mart itibariyle odağınız tamamen dördüncü ev konularına kayıyor. Yani yaşam alanınıza, evinize, gayrimenkulünüze ve ailevi konulara, ailevi gündemlere, ebeveynler, eşiniz, özetle aileniz, işte çocuklar vesaire, aileyle yapılacak aktiviteler, aileden gelecek haberler, ailevi planlar. Onun dışında tabii ki eviniz, malınız, mülkünüz, işte bir, bir eşya alma, belki bir tadilat, belki taşınma konuları, hani bu tarz konular da gündeme gelebilir açıkçası. Ee, bazılarınızın tabii çok böyle sevimli bir haberi de olabilir. İşte söz, nişan vesaire. Hani bu şekilde evlilik gibi de çalışabilir ayrıca. Şimdi yirmi sekiz Mart'ta Terazi burcunda, sekiz derece Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Yani sizin onuncu evinizde, onuncu evinizin konuları ön plana çıkıyor. Bu da demek oluyor ki yaşamınız için, toplumsal statünüz için, belki de kariyeriniz için aldığınız yeni kararlar, kariyeriniz ya da toplumsal statünüzle alakalı gelecek yeni haberler. Bunlar bu dolunayın konusu olacak sevgili yükselen oğlaklar. Bence kariyerinizle ilgili bir şeyler netleşiyor. Bir şeyler netleşiyor, artık bir karar alabiliyorsunuz, bir şeyler gözle görülür hale geliyor. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Toplumsal statünüzü değiştirecek bir durumunuz olabilir. Ne bileyim, belki evlilik gibi, söz nişan gibi, anne baba olma gibi, hani bu tarz konularda açıkçası ön plana çıkabilir. Ee, taşınma, ev değiştirme kararı gibi ya da bundan sonra hayatıma nerede devam edeyim gibi bir karar da ön plana çıkabilir. Çünkü İşin içinde dört on aksı var. Şimdi onuncu ev toplumsal statümüz, kariyerimiz, dördüncü ev aile, ev, yuva konuları, yaşadığımız yer. Sanki bu ay böyle hayatınızla ilgili çok önemli bir ay sizler için Mart ayı. Böyle hayatınızın devamlılığı, bundan sonraki yaşamınız için çok önemli gelişmelerin olacağı bir dönem gibi gözüküyor sevgili yükselen oğlaklar. Evet, dört Mart itibariyle Mars İkizler Burcu'na altıncı evinize giriş yapacak ve altıncı ev konularında bir mücadeleyi başlatacak. altıncı ev nedir efendim? İş ortamımız, çalışmıyorsanız günlük planlarınız ve tabii ki sağlığımız. Şimdi Mars orada olduğuna göre hazır olun. Çok çalışıp yorulacağınız bir ay var. Evet, Mars altıncı evde çok çalıştırır. İş ortamında her şeye yetişmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki Mars'ın etkisiyle zaman zaman böyle takım çalışmalarında, ekip çalışmalarında hafif bir gerilimler de olabilir. Dikkat edin. Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da vallahi evdeki her işe yetişmeye çalışacaksınız. Acayip bir günlük rutinlerinizde yoğunluk olacak. Acayip yani, öyle söyleyeyim size. Evet, e, tabii ki altıncı evde hizmet aldığınız insanlarla gerilimler olabilir. İşte manikürcünüz, pedikürcünüz, hizmetliniz, ne bileyim avukatınız, astroloğunuz, psikoloğunuz. Hani orada bir takım gerilimler olabilir. Bir ev hayvanınız varsa dikkat edin, camı çerçeveyi kapayın, hayvancağızı bir şey olmasın. Bakın orada lütfen çok dikkatli ve özenli olalım, oldu mu sevgili yükselen oğlaklar? Ve tabii ki altıncı ev sağlıktır. Sağlığınıza da bu ay biraz dikkat edin. Ee, sonuçta hala e, hastalık riski yok olmuş değil. Gerçi ben hep e, eskiden bir yayınlarımda söylüyorum. Nisan'dan sonra pandeminin etkisinde epey bir azalma sürecine gireceğiz. Ama yine de hala Mart ayı çok tehlikeli. Lütfen dikkat edin. Evet, sevgili yükselen oğlaklar, oldu ya bu yayını siz Şubat ayında izlediniz. Çünkü ben erkenden yayını alıyorum yayınlarımı. Orada bir Merkür Retrosu var Şubat'ta. Onunla ilgili bir yayın paylaşacağım. Bu şeyin sonuna koyacağım, bu videonun sonuna koyacağım. Hemen bu video bitiminde tıklayıp izleyebilirsiniz. Bence bir göz atın, Şubat sizin için önemli bir ay. Özellikle finansal konular, maddi konular, kariyer konuları açısından çok önemli. Şubat ayına da bir göz atın ve oradaki Merkür Retrosu'nu da bir izleyin lütfen. Efendim ilginiz alakanız için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.